Canlarım benim selamlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. T Y T Fizik kampımızda on ikinci günün ikinci videosu, video ders kitabımızdaki Newton hareket yasalarıyla ilgili test ikinin çözümlerini yapacağız. Ben hazırım. Sen de hazırsan ilk sorumuzla başlayalım. Şekillerde hareket halinde olan cisimlerin herhangi bir andaki hız büyüklükleri V olarak gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir diyor. Birinci yargı, şekil birde gösterilen cisim dengelenmiş kuvvetler etkisinde ise F ve M G birbirine eşittir. Dengelenmişi duyduğumuz anda diyeceğiz ki cisme etkeden net kuvvet sıfır ise biz dengelenmiş kuvvetler etkisinde diyoruz. Bu durumda cisim duruyorsa durmaya devam eder. Eğer bir hızı varsa sabit hızlı hareketini sürdürür diyoruz. Hemen birinci cisme baktık. Aşağı doğru çeken M G, yukarı doğru çeken F, bunların büyüklükleri aynı ise, mesela M G otuz, eğer bu F de otuz ise dolayısıyla bu kuvvetler birbirini götürüyor. Cisme etkeden toplam kuvvet sıfır olduğu için biz ona dengelenmiş diyoruz. E cisimde bir hızı var. Dolayısıyla sabit hızlı bir şekilde hareketini ne yapıyor? Sürdürüyor. Hocam hızı işleme katmayacağız mı? Hayır. Çünkü hızın birimi metre bölü saniye, kuvvetin birimi Newton. Yani biz burada kuvvet üzerinden işlem yapıp dengelenmiş mi dengelenmemiş mi onu söyleyeceğiz. Birinci yargı doğru. Şekil ikide gösterilen cisim dengelenmiş kuvvetler ise F F'ten büyüktür diyor. Yanlış, çünkü dengelenmiş olması için toplam kuvvetin sıfır olması lazım. Şimdi bakıyorsun bu cismi aşağı doğru ağırlığı etki ediyor. Yukarı doğru da normal kuvveti etki ediyor. Bunlar birbirini zaten götürüyor. Tamam. Sağa doğru olanla sola doğru olan da birbirini götürseydi o zaman dengelenmiş olurdu. Ama diyor ki bu bundan büyük. Mesela bu diyelim otuz, bu diyelim on. O zaman otuz ve on birbirini dengelemediği için bu cisim dengelenmemiş kuvvetler etkisindedir. Yani sağa doğru yirmi Newton'luk bir net kuvvet oluşur. Dolayısıyla hız da sağa doğru, bu cisim hızlanan hareket yapar. Yani dengelenmemiş olur. Şekil üçte gösterilen cisim dengelenmemiş kuvvetler etkisinde ise F F'ten büyüktür diyor. E doğru. Şimdi aşağı doğru ağırlık ve yukarı doğru normal kuvveti zaten birbirini götürüyor. Şimdi sola doğru olan diyelim ki bu sefer kırk beş. Kafadan attım. Bunda da sağa doğru olan da yirmi diyelim. O zaman sonuç ne oluyor? Sola doğru yirmi beş oluyor. Yani net kuvvet sıfır oluyor mu? Hayır, olmuyor. E sıfır olmadığında da biz zaten dengelenmemiş diyoruz. Dolayısıyla bu cisim sağa doğru giderken sola doğru bir kuvvete maruz kaldığı için yavaşlıyor. Dengelenmemiş. E burada da zaten dengelenmemiş diyoruz. Bu doğru cevap Denizli. Durmakta olan bir asansörün, bu soru çok güzel bir soru arkadaşlar, dikkatle dinleyelim. Asansörün tavanına ip ile bir cisim asıldığında T kadarlık bir gerilme kuvveti oluşmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Sürtünmeler önemsiz bir ortam. Tamam.
Şimdi durmakta olan bir asansörü hayal ediyoruz şu şekilde ve bunun içerisinde ip ile bir cisim tavana bu şekilde asılmış. Ben size desem ki arkadaşlar bu ipteki gerilme ne kadardır? Siz ne diyeceksiniz? Hocam asansör duruyor. Dolayısıyla aşağı doğru çeken ağırlık M G, yukarı doğru çeken ip gerilmesi de T. E asansörün durması üzerine etkeden net kuvvetin zaten sıfır olması demek. Çünkü durmak ve sabit hızlı gitmek aynı şey. Yani bu asansör yukarı doğru V hızıyla sabit gitseydi ya da aşağı doğru V hızıyla sabit gitseydi ya da dursaydı, bak bu üçünün de anlamı aynı. Net kuvvet sıfır olmalı. Net kuvvet sıfır olması için aşağı M G yukarı T, bunlar eşit olacak. Yani T ve M G eşit olunca biz net kuvvet sıfır diyoruz değil mi? Yukarı aşağıyı götürüyor. Dolayısıyla bu cismin ağırlığı diyelim ki elli ise ipteki gerilme de elli olursa o zaman dengede oluyor. Yani net kuvvet sıfır oluyor. Güzel. Asansör yukarı yönde hızlanırsa ipteki gerilme kuvveti artar. Arkadaşlar bunların yorumları her biri için gerçekten farklı. Dikkatle dinleyelim. Şimdi bu asansörün yukarı doğru hızlanmasını istiyorum. Şimdi asansörün hareket yönü yukarı dedi ve hızlanıyor dedi. Şimdi yukarı giden bir asansörün hızlanması için hareketiyle aynı yönde bir net kuvvet olmalı. Çünkü hızlanıyor diyorsun. O yüzden bu asansörü etkeden net kuvvetin yukarı doğru olması lazım. Yani net kuvvet sıfır olmayacak. Çünkü yukarı hızlanıyor dedi. O yüzden yukarı doğru bir net kuvvet lazım. Şimdi aşağı doğru olan M G, yukarı doğru olan T. İşte buradaki T M G'ye eşit olursa yukarı doğru bir net kuvvet olmaz. O yüzden yukarı doğru olan T'nin M G'den büyük olması lazım ki yukarı doğru bir net kuvvet oluşsun. Yani bu cismin ağırlığı elli ise örnek veriyorum ip gerilmesi altmış olmalı ki yukarı doğru bir net kuvvet olsun. Yani ipteki gerilme kuvveti artar. Doğru. Asansör aşağı yönde yavaşlar ise T gerilme kuvveti azalır diyor. Bak bu sefer asansörü aşağı doğru hareket ettireceğiz ama yavaşlatacağız. Arkadaşlar gerçekten çok önemli farklar var. Şimdi şöyle çiziyorum. Asansörün yönü çok önemli bir kere. Aşağı diyor. Asansör aşağı doğru hareket ederken yavaşlıyor derse bu asansöre etkiden kuvvet ne tarafa doğrudur? Söyleyeyim bakalım. Yavaşlıyor dediğime göre hareketine zıt yönde olması lazım değil mi? Çünkü yavaşlıyor. Aşağı hareket eden asansöre yukarı doğru bir net kuvvet etki edecek ki yavaşlasın. O zaman cismin ağırlığı M G, yukarı doğru olan T hangisi büyük olmalı? Yukarı doğru bir sonuç olması için T'nin büyük olması lazım. Yani yine T M G'den büyüktür. Yani M G'ye elli demiştim. T yine burada atıyorum altmış olur, yetmiş olur. Yani T M G'den büyük.
T gerilme kuvveti azalır demiş. Hayır, artar demesi lazımdı, bu yanlış. Asansörü taşıyan halat koparsa T gerilme kuvveti sıfır olur. Arkadaşlar bu da doğru. Sorunun en tehlikeli maddesi buydu. Şimdi bunu anlatabilmek adına şuraları sileceğim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın lütfen. Siz zaten bunları gördünüz, yazdınız. Şimdi sürtünmesiz bir ortamda cisimlerin kütlesi ne olursa olsun cisimler aynı ivmeyle hareket ederler. Mesela bu cismin kütlesi M, bu cismin kütlesi diyelim on M. Bu cisme etkeden kuvvet ağırlık, bu cisme etkeden kuvvet ise on M tane G. Kütlesi on M çünkü. Şimdi başka bir kuvvet yok çünkü sürtünme yok, bir şey yok. Sadece M G var. O zaman F eşittir M A mantığına göre F yerine M G yazıyorum, karşısına M A yazıyorum. Buraya geliyorum. Cisme etkeden kuvvet on M G. O zaman on M G yani F. on M G bizim F'imiz. Eşittir M A. Ama M yerine bunu yazacaksın. Cismin kütlesi M değil ki, on M. O yüzden on M çarpı A diyorum. Ve şunu fark ediyorum. M'ler gidiyor. on M'ler de gidiyor. Yani kütlesi ne olursa olsun cismin ivmesi G'ye eşit oluyor. Yani yer çekimi ivmesine eşit oluyor. Dolayısıyla asansörü taşıyan şu halat koptuğu anda bu asansör serbest düşme hareketi yapıyor. Asansör içerisindeki mesela asansörün kabini diyelim ki on M. Asansör içerisindeki bu cisimde M. Fark eden bir şey yok. on M hangi hareketi yapıyorsa M de aynı hareketi yapıyor. Dolayısıyla bunların birebir hareketleri aynı olduğu için aralarındaki mesafe değişmiyor. Bundan dolayı da bu ipte herhangi bir gerilme olmuyor canlarım. Yani şurayı da silerek anlatmaya devam etmeye çalışacağım. Çünkü zor bir mantık. Anlatması da zor gerçekten. Arkadaşlar bakın burada bir M var diyelim. Burada da on M var. Şimdi bu ikisinin arasına ben bir ip bağladım. Ama bunun da ivmesi G, bunun da ivmesi G. Yani bunlar aynı ivmeli hareketi yaptıkları için bir saniye sonra bu cisim nereye geliyorsa bir saniye sonra bu cisim de aynı yere geliyor. Yani aynı hareketi yapıyorlar. O yüzden bu aralarındaki ipte en ufak bir yamulma olmuyor. Aynı düz ya, düz kalıyor. İpte gerilme kuvveti de olmuyor, hiçbir şey de olmuyor çünkü bunlar aynı hareketi yapıyor. Benzer şekilde eğer ben bir M ile on M'i alt alta bağlasaydım ve aynı anda serbest bıraksaydım bu ipteki gerilme kuvveti yine sıfır oluyor. Çünkü bir M beş metre gittiğinde on M de beş metre gidiyor. Dolayısıyla bu ipin gerilmesi diye bir şey oluşmuyor. Düşünsenize. Mesela arkadaşınızla aranızda bir ip var. Arkadaşınız da on metre gidiyor, sen de on metre gidiyorsun. O zaman bu ip gerilmez.
Ama arkadaşın on beş metre gitmeye çalışırsa sen on metre gidersen o senden daha çok gitmek gittiği için seni çekmek zorunda kalır. Yani önde gidenle arkada giden aynı gidiyorsa birbirlerini çekmezler. O yüzden aradaki ip gerilmez. Anlatmak istediğim buydu, bilmiyorum anlatabildim mi? Yani bu halat koptuğu anda asansör içerisindeki kabin G ile hareket eder. Buradaki ip G ile hareket eder. Buradaki cisim G ile hareket eder. Herkes aynı hareketi yaptığı için aralarındaki mesafe korunur, artmaz, azalmaz. O yüzden bu ipteki gerilme de değişmez. Umarım anlatabildim. Yani ipteki gerilme diye bir şey olmaz. Sıfır olur. Dolayısıyla cevabımız bir ve üçtür canlarım. C şıkkı. Yatay zeminde durmakta olan X, Y, Z cisimlerine etkeden kuvvetler veriliyor. Cisimler hareket etmediğine göre cisimlere etkeden sürtünme kuvvetleri arasındaki ilişki nedir? Abicim şimdi sürtünme kuvveti deyince herkes K çarpı N yapıyor. Gözü başka hiçbir şey görmüyor. Diyor ki hocam bu cismin kütlesi üç M, bu cismin kütlesi atıyorum M, bu cismin kütlesi on M. Ya hocam bu çok ağır. Buna çok sürtünme kuvveti etki eder. Bu çok hafif, buna az sürtünme kuvveti etki eder gibi kendince bazı yorumlar yapıyor. Ama böyle yapmayacağız. Biz diyeceğiz ki sonuçta bu cisimler hareket etmiyor. Sağa doğru üç F varsa ve hareket yoksa sola doğru da üç F olmak zorunda. E bu sürtünmedir. Başka da bir yolu yok. Demek ki Z'ye etkeden sürtünme kuvveti sola doğrudur ve değeri üç F kadardır. Çünkü aşağı doğru ağırlık var zaten, yukarı doğru da normal kuvveti var. Bunlar birbirini zaten dengeliyor. Geliyoruz buna. Kardeşim senin ağırlığın ve yerin tepkisi zaten dengeledi. Sağa doğru F varsa sola doğru da sürtünme olmalı ve F kadar olmalı. Yani Y'ye etkiden sürtünme kuvveti de sola doğrudur ve değeri F kadardır. Şimdi buna da aynı hikayeyi anlatmaya gerek yok. Sağa iki F varsa buna etkiden sürtünme kuvveti sola doğrudur ve değeri de iki F kadardır. Yani F X sola doğru ve değeri iki F. Dolayısıyla en büyük olan Z oldu. Z büyük oldu X'ten, değil mi? X kaldı sonda, şu X'ti galiba. Doğru. Z X'ten büyük, X de Y'den büyük. Şıkları incelediğimizde doğru cevap B şıkkı oldu. Kütlesi dört kilogram olan cisme statik sürtünme katsayısının sıfır virgül iki olduğu yatay zeminde durmaktayken şekildeki kuvvetler aynı anda etki etmektedir. Buna göre cisim dengelenmiş kuvvetler etkisinde olması için, yani toplam kuvvetin sıfır olması için uygulanacak yatay kuvvetin maksimum değeri ve minimum değeri oranı kaçtır? Şimdi canlar öncelikle madem durmaktan bahsediyoruz, o zaman bahsettiğimiz sürtünme kuvveti statik bir sürtünme kuvvetidir. Değeri K çarpı N'den bulunur ama bulduğumuz bu değer maksimum değeridir.
Çünkü statikte biz ne kadar kuvvet uygularsak o kadar karşılık veriyordu. Yani K çarpı N'den bizim bulduğumuz bu sürtünme kuvvetinin maksimum değeridir. Şimdi bu cisim dört kilogram. Dolayısıyla yere M G kadarlık bir etki yapıyor. Yer çekimini de on alıyoruz. Bu soruda vermeyi unutmuşuz. Kusurumuza lütfen bakmayın. dört kere ondan kırk. Bu cisim yere kırk ile etki yapıyor ya, yer de ona kırk ile tepki gösteriyor. Dolayısıyla buradaki N yerine kırk yazacağız. K'yı da soru verdi. iki bölü on çarpı kırktan sürtünme kuvvetinin maksimum değeri sekiz Newton olarak bulundu. Peki sürtünme kuvvetinin yönü ne tarafa doğrudur? Kayarak ilerleyen cisimlerde harekete zıttır. O yüzden siz bu cismi ne tarafa doğru harekete zorlarsanız sürtünme onun aksi yönde olacak. Şimdi sen sağa doğru yirmi ve altı diyelim yirmi altı. Eğer bu cismin sağa doğru hareket etme ihtimali varsa o zaman sürtünme sola doğru olacaktır. Ve sürtünmenin değeri sekiz olduğu için buraya sekiz Newton'luk bir sürtünme yaz. Senin yatay kuvvetinin minimum değeri ne olmalı? Bak şimdi yirmi altı değil mi burası? Burasının da yirmi altı olması lazım. on iki sekiz daha yirmi yaptı. Yani sen bu cisme sola doğru altı Newton'luk bir kuvvet uyguladığında bu cisim dengelenmiş kuvvetler etkisinde olur. Sağa yirmi altı, sola yirmi altı ve hareket yok. Dolayısıyla benim eklemem gereken minimum kuvvet sola doğru ve altı Newton olarak bulundu. Fakat bu cisme sağa doğru da sürtünme etki etmiş olabilir. Yani ben buraya öyle büyük bir kuvvet uygularım ki, hani maksimumu söylüyorum. O zaman sürtünme sağa doğru olmak zorunda kalır. Çünkü sen buraya büyük bir kuvvet uyguladığında hareket sola doğru meyillenir. Yani sola doğru hareket etmek ister bu cisim. Dolayısıyla bu cisme etki eden sürtünme o zaman da sağa doğru olur. Ve sürtünme kuvvetinin değeri sekizdir. Yani sürtünme kuvveti seni engellemeye çalışır. Mesela sen sağa sekizle çekersen sürtünme sola sekiz oluyor. Sola sekizle çekersen o zaman sürtünme sağa sekiz oluyor. Yani sürtünme bu cismin ne tarafa hareket etmek istediğine göre yön alıyor. E dolayısıyla sen eğer sola doğru büyük bir kuvvetle çekersen bu cisim hareketini engellemek için sağa doğru bir sürtünme verir. E sağa doğru altı var, yirmi var, sekiz de buradan otuz dört. Bu cisme sağa doğru etkeden toplam kuvvet otuz dört oldu. Dengelenmiş olması için sola doğru da otuz dört olması lazım. E sola doğru on iki var. Demek ki senin ekstradan yirmi iki Newton'luk bir kuvvet getirmen gerekiyor. İşte etki edecek diğer kuvvetin maksimum değeri yirmi iki olabilir. Yani sola doğru ve yirmi iki Newton'luk bir kuvvet uygularsak bu sistem hareket etmez. Çünkü sağa otuz dört, sola otuz dört oluyor.
Yani sürtünmeden farklı yönlerde yararlanabiliyoruz. O yüzden uygulamamız gereken kuvvetin maksimum değerinin minimumuna oranı, yani yirmi ikinin altıya oranı yirmi iki bölü altı, sadeleştir on bir bölü üç. Sorumuzun cevabı A şıkkı, güzel bir soru. Yasin şişirdiği balonun ağzını açıp serbest bıraktığında balon içindeki havaya F bir kuvvetini uyguluyor. Yani havaya etkeden kuvvet F bir kuvveti ve hareketli hava da balona F iki kuvvetini uyguluyor. Böylece balon şekildeki gibi hareket ediyor. Bu olayla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle bunlar etki tepki kuvvetleridir. Çünkü bir tanesini balon havaya uyguluyor. Havaya etkeden kuvvet sola doğru F bir kadar. Hava da balona karşılık veriyor. İşte bu da tepki kuvveti olarak düşünülebilir. Bunların bir tanesi balona etki ediyor, bir tanesi havaya etki ediyor. Diyor ki F bir, F iki kuvvetleri etki tepki çiftidir. Kesinlikle doğru. F bir ve F iki kuvvetlerinin büyüklükleri eşit olduğundan balon üzerine etki eden net kuvvet sıfırdır diyor. Etki ve tepki kuvvetleri farklı cisimlere etki ettiği için birbirlerini sıfırlamazlar. Dolayısıyla bu yanlış. Yani sağa doğru F ile sola doğru F birbirini götürür diyemiyoruz. Çünkü bir tanesi balona etki ediyor, bir tanesi havaya etki ediyor. Yani balona etki eden kuvvet diye dediğimizde sadece sağa doğru olanı düşüneceğiz. Dolayısıyla da sıfır değildir, bu yanlış. Balon sabit hızla hareket yapar diyor. Hayır. Çünkü sabit hızla hareket yapabilmesi için sabit hız ne demekti? Sabit hız ya da durmak benzer anlamlara geliyor. Net kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Oysa balona etkeden net kuvvet sıfır değil, sağa doğru bir F var. Net kuvvet olduğu için F net eşittir M A mantığına göre balon ivmeli bir hareket yapar. Yani sabit hızla hareket yapmaz. Bu da yanlış. Cevabımız yalnız bir A şıkkı. Şekildeki gibi sabit tutulan türdeş X, Y, Z cisimlerinin kütleleri sırasıyla üç M, M ve dört M'dir. Cisimler serbest bırakıldığında yargılarından hangileri doğrudur? Mesela birinci yargı X cismi iki yönünde harekete başlar diyor. Bunu nasıl anlayacağız? Şimdi bu cisimlerin kütlelerini yazalım. Kütleli cisimler arasında nasıl bir kuvvet oluşuyor? Kütle çekim kuvveti oluşuyor. Kütle çekim kuvvetinin matematiksel modeli neydi? Evrensel çekim sabiti çarpı birinci cismin kütlesi, ikinci cismin kütlesi aralarındaki uzaklığın karesi. Yani bu matematiksel modeli bilmemiz gerekiyor canlar. Şimdi X ile Y arasında zaten adı üzerinde kütle çekimi, yani itmek yok, çekeceğiz. X cismi Y cismini kendisine doğru çeker. Y de X'i kendisine doğru o kadar çeker. Ve aralarında oluşan kuvveti yazalım. Evrensel çekim sabiti, bunu bilmene gerek yok. Kütlelerin çarpımlarıyla doğru orantılı, aradaki uzaklığında karesiyle ters orantılı. Bunu bileceksin. Birinci cismin kütlesi üç M, ikincinin kütlesi M. Dolayısıyla üç M çarpı M bölü aradaki uzaklık iki D karesi ne yapar? dört D kare yapar.
Şimdi Y ile Z arasındaki kuvveti de yazalım. F, Y, Z diyorum. Haliyle birinin kütlesi M, birinin kütlesi dört M. Dolayısıyla G çarpı M çarpı dört M bölü aradaki uzaklık üç. üçün karesi dokuz D kare. Şimdi ben burada M'leri yok edeceğim. Çünkü sürekli karşıma gelecek. D kareleri de yok edeceğim. G'leri de yok edeceğim. Burayı üç bölü dört gibi düşüneceğim. Burayı da dört bölü dokuz gibi düşüneceğim. Yani Y Z'yi kendisine doğru dört bölü dokuz F ile çeker. Z de Y'yi kendisine doğru dört bölü dokuz F ile çeker. X ile Y arasındaki kuvvet de üç bölü dörttü. O zaman şuraya da bir üç bölü dört F yazalım. Buna da bir üç bölü dört F yazalım. Bir tane kuvvet kaldı. O da X ile Z arasındaki kuvvet. E bu da çekme şeklinde. Yani X Z'yi kendisine doğru çekecek. Z de X'i kendisine doğru çekecek. Bu kuvvetleri hesaplamama gerek bile yok. Çünkü X'e etkeden iki kuvvet var. İkisi de sağa doğru. O yüzden X sağa doğru hareket eder. Yani bir yönünde. Bana diyor ki X iki yönünde. Yanlış. Z'ye bakıyorum. Z'ye etkeden iki tane kuvvet var. İkisi de sola doğru. O yüzden o da sola doğru hareket eder. Yani iki yönünde hareket eder. Bakıyorum. Z cismi iki yönlü harekete başlar. Doğru. Y'ye geldiğimizde üç bölü dört bu tarafa gidelim diyor. dört bölü dokuz bu tarafa gidelim diyor. Hangisi büyükse onun dediği olur. Peki hangisi büyük? Bunların hemen paydalarını eşitleyerek anlayabilirsin. Nasıl eşitleyeceğiz? dört bölü dokuz. Şimdi paydalarını otuz altı yapalım. Yani bunu dört ile genişletelim. Bunu da kaçla genişletmemiz lazım? dokuz ile genişletmemiz lazım. İkisinin de paydası otuz altı olur. Ama bunun üst tarafı yirmi yedi. Yani bu yirmi yedi bölü otuz altı ile bu tarafa gidelim diyor. Bu da dört kere dört on altı. Bu tarafa doğru on altı bölü otuz altı ile gidelim diyor. Hangisi kazanır? Paydalar aynı olduğunda üstü büyük olan kazanır. Yani yirmi yedinin dediği taraf olur. Yani bu Y cismi sola doğru hareket eder. Yani iki yönü. Burada da iki yönü dediği için cevap doğru. Cevabımız E şıkkı. Kütlesi M olan bir cisim araç tavanına düşey olarak bir ip ile bağlandıktan sonra araç sabit A ivmesiyle ok yönünde hareket ettiğinde şekildeki görünümü almaktadır. Buna göre araç dışındaki durgun bir gözlemciye göre M kütleli cisme ait serbest cisim diyagramı nasıl olur? Yani diyor ki cismi etkeden kuvvetleri bana göster. bir. Bu cismin bir ağırlığı var. Şöyle yerin merkezine doğru ağırlığını göstereceksin. iki. İp her zaman çeker. Dolayısıyla ipten cisme doğru şöyle bir kuvvet göstereceksin. Başka da bir kuvvet yok. Yani bu tarafa doğru herhangi bir kuvvet eklemek istiyor olabilirsin ama eklemeyeceksin. Sadece ip gerilmesi var ve sadece bu cismin ağırlığı var diyeceksin. İşte serbest cisim diyagramı bu cismi etkeden kuvvetlerdir ve bu kuvvetleri ham haliyle yazıyorsun. Yani bileşenlerini ayırarak yazmayacaksın. Mesela T ip gerilmesini bir böyle bir böyle bileşenleri var ama sen bileşenleriyle değil, direkt ip gerilmesi bu tarafa doğrudur. Direkt ağırlık bu tarafa doğrudur. İki tane ana kuvvet var, başka da kuvvet yok. O yüzden cevabımız E şıkkı oldu.
Yatay düzlemde durmakta olan bir cisme ait ivme ve uygulanan kuvvet grafiği veriliyor. Deney cisim ile zemin arasındaki sürtünme katsayısının daha düşük olduğu yüzeyde tekrarlanırsa grafikteki F ve A değerleri nasıl değişir diyor. Şimdi sürtünme katsayısını düşürüyoruz. Dolayısıyla bizim burada bir cismimiz olsun. Şöyle yapalım. Cismimizi etkeden sürtünme kuvvetini nasıl buluyoruz? Cismin ağırlığı var M G şeklinde. Zeminin tepkisine normal kuvveti yazıyoruz. Ve sürtünme kuvveti K çarpı N'dir dedik. Ve buradaki N yerine getirip bu M G'yi yazıyoruz. Yani sürtünme kuvveti K çarpı M G şeklinde bulunuyor. Soru bana diyor ki ben diyor sürtünme katsayısını düşürüyorum. Sen sürtünme katsayısını düşürürsen cisme etkeden statik sürtünme kuvvetini de düşürmüş olursun. Şimdi bu grafik bana şunu söylüyor. Ben bu kadar kuvvet uyguladım, cisim harekete geçmedi. Çünkü ivme yok. Bu kadar kuvvet uyguladım, harekete geçmedi. İvme yok. Bu kadar uyguladım geçmedi ama bu kadar uyguladığımda geçmeye başladı. İşte bir cismi harekete geçirebildiğin anda sen o cisme statik sürtünme kuvvetinin maksimumu kadar kuvvet uygulamışsındır. Yani ne demek istiyorum? Mesela sen F S eşittir K çarpı N'den K yerine diyelim beş bölü on yazdın. N yerine de diyelim kırk yazdın. Yani bu cismin ağırlığının kırk olduğunu düşünelim. Dolayısıyla bunlar gitti ve sen dedin ki yirmi. Bu ne demek? Cisme yirmi Newton'luk sürtünme kuvveti etki eder demek değil. Bu cisme maksimum yirmi Newton'luk sürtünme etki eder. Yani statik sürtünme kuvvetinin maksimumunu buldun. Yani bu şu demek. yirmi Newton'a kadar olan kuvvetler beni harekete geçiremez diyor. Çünkü statiği yenmeden hareket başlamıyor. Dolayısıyla sen bu cisme diyelim beş Newton'luk bir kuvvet uyguladın, hareket etmiyor. Yani sen buraya beş yazdığında hareket başlamıyor. Çünkü sürtünme sana beş ile yanıt veriyor. Sen buraya on uyguladın, yine statiği yenemediğin için hareket başlamıyor. Yani burada yetmiyor. on beş uyguladın, yetmiyor. Çünkü yirmiyi geçemedin. Ama sen yirmi uyguladığın anda, şurası tam yirmi olsun. Sen buna yirmi uyguladığın anda artık statiğin maksimum değeri de yirmi olduğu için artık kırılma anı başlıyor. Yani yirmi virgül bir olduğu anda zaten harekete geçiyor. O yüzden burada sürtünme katsayısının daha düşük olması, yani K'nın beş bölü on değil de diyelim dört bölü on olması. O zaman dört bölü on ile kırkı çarpacağız ve bunlar gittiğinde on altı olacak. Yani artık daha önce harekete başlarsın. Çünkü yirmiyi beklemene gerek yok. on altıda harekete başlarsın. O yüzden burada değil de artık şuralarda bir yerde harekete başlarsın. Diyelim burası on altı ise on altı yeterli olur. Yani bu grafik bu sefer on altıdan itibaren böyle olur.
Demek ki buradaki F değeri ne oldu? Azaldı. Önceden yenmemiz gereken yirmi idi. yirmiden sonra hareket başlıyordu. İvme başlıyordu. Şimdi on altıdan sonra hareket başlayacak. İvme başlayacak. O yüzden F azaldı. Peki alfa ne oldu? İşte size mükemmel bir soru. Bak tam sınav tadında. Ben size ne dedim? Fizikte bir grafiğin ya eğimi ya da alanı bize bir şey verir dedim. Peki bu grafiğin eğimi neyi verir? Eğim demek tanjant alfa demek. Peki tanjant alfaya bakalım. Karşısı bölü komşusu. Karşıda ne var? Burası neredeki değişim? İvmedeki değişim. Yani ben buraya A yazabilirim. Peki komşuda ne var? Net kuvvet var. Yani senin uyguladığın kuvvetten sürtünme kuvvetini çıkartıyorsun ve net kuvveti buluyorsun. Mesela sen buraya kırk altı Newton'luk bir kuvvet uyguladın. Sürtünme diyelim on altı idi. kırk altıdan on altıyı çıkartıyorsun, otuz kalıyor. Yani şurası net kuvvettir. Ben buraya da F net'i yazayım. Bu grafiğin eğimi karşı bölü komşu alfa bölü F net oldu. Peki bu nedir? F net eşittir M çarpı A. Dolayısıyla ben burada kütleyi yalnız bırakırsam ne olur? Kütle eşittir F net bölü F net bölü A olur. Peki ters çevirirsem A bölü F net ne olur? Tam ters çevirirsem o zaman bunun altında da bir var. Gizli bir var. Yani bir bölü M olur. İşte buradaki A bölü F net bana bir bölü M anlamına geliyor. Çünkü bu A ivme zaten. Dolayısıyla ivmeyi F net'e böldüğümüzde bir bölü kütledir. Peki bu cismin kütlesi değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. Soru öyle bir şey söylemedi. O yüzden kütle sabit olduğuna göre buradaki açı da sabit olacak. Dolayısıyla buradaki açı değişmeyecek. İşte soruyu güzel yapan nokta burasıydı. Yani burada tanjant alfa dediğimiz bize ivme bölü net kuvveti veriyor. İvme bölü net kuvvet bir bölü kütle demek. Kütle sabit olduğu için buralarda sabit oluyor ve buradaki açı da değişmemiş oluyor. Dolayısıyla ne dedik? Azalır ama açı değişmez. Geldik bu testin son sorusuna. Diyor ki aşağıda yürüyüş yapan Mert'in, diyelim bu Mert hocamın küçüklüğü olsun. Sol ayakkabısının yürüyüş anındaki anlık görünümü veriliyor. Buna göre yürüyüşün verilen anı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şöyle ileri alalım, şıkları görelim. Mert'in ayakkabısının kaymadığı varsayılırsa ayakkabı ile zemin arasında oluşan sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvvetidir. Zaten kaymıyor dediği anda birbirine göre hareket etmemiş oluyor. Dolayısıyla da statik sürtünme kuvveti oluyor. Eğer iki yüzey birbirinin üzerinde hareket ederse, yani kayarsa o zaman kinetik sürtünme kuvveti olur. Ama kaymadığı varsayılırsa statik olur. Yani bu doğru.
Mert'in ayakkabısının zemine temas eden alanının daha büyük olduğu varsayılırsa oluşan sürtünme kuvvetinin büyüklüğü artar diyor. İşte bu yanlış. Çünkü sürtünme kuvveti K çarpı N ile bulunuyor. Yani Mert'in ayakkabısının yüzey alanı daha büyük olsaydı, taban alanı daha büyük olsaydı yine aynı sürtünme olurdu. Çünkü sürtünme yüzeylerin cinsine bağlı ve zemine etkeden net kuvvete bağlı. Diyelim Mert'in ağırlığı işte altmış kilogram olsun. Çocukken biraz fazla mı oldu neyse. kırk kilogram olsun Merdo'nun ağırlığı. Dolayısıyla kırkın ağırlık ne yapar? Kütle kırk ise ağırlık dört yüz. Diyelim ki iki yüzü bu ayağa basıyor. iki yüzü de bu ayağa basıyor. Yerin tepkisi de iki yüz oldu. İşte buna bağlı mı? Evet, buna bağlı. Yani daha ağır olsaydı sürtünme artardı. Tamam. Ama sürtünen yüzeyin cinsi değişti mi? Ayakkabı aynı, zemin aynı. O yüzden bu değişmedi. Yani bu ayakkabı atıyorum otuz beş numara değil de kırk numara olsaydı değişen bir şey olmayacaktı. Çünkü Mert'in ağırlığı aynı. Ayakkabının da ağırlığı aynı kalıyorsa, yani taban alanının artması ne yapmıyordu? Sürtünmeyi etkilemiyordu. Hatta ben size bunu konu anlatımında bir cismin şöyle durmasıyla şöyle durması arasında bir fark yoktur diye anlatmıştım. Oluşan sürtünme kuvvetinin düşey doğrultuda bir bileşeni yoktur. Çünkü sürtünme yatay zemindedir. Dolayısıyla Mert sola doğru yürüyorsa zemini geri doğru iter. Yani zemine etkeden sürtünme kuvveti sağa doğrudur. Ama Mert'in ayağına etkeden sürtünme kuvveti sola doğrudur. Yani yataydır buradaki sürtünme kuvveti. Düşey bileşeni yoktur. Bu da doğru. Ayakkabıya ve zemine etkiden sürtünme kuvvetleri etki tepki çiftidir. Evet, bunların yönleri zıttır, büyüklükleri aynıdır. Birisi zemine, birisi ayağa etkeder. Yani etki tepkidir, doğru. Zemine etkeden sürtünme kuvvetinin yönü yürüyüş yönüne terstir. Zemine etkeden sürtünme kuvveti sağa doğru ama yürüyüş yönü sola doğru, yani ters. Bu da doğru. Cevabımız B şıkkı oldu canlarım. Şimdi geldik ödev zamanına. Ne yapacaktık? Soru bankamızdan hangi testleri ödev vermiştik? Hemen bakıyorum. Programı şiddetle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yani bu programa geleceksin, her gün tiklerini atacaksın, ödevlerini yapacaksın. on ikinci günün ödevi soru bankamızdan Ö S Y M testleri var arkadaşlar. Test beş, altı, yedi, sekiz. Yani dört tane testi çözüp yarın iş güç enerjiye o şekilde geleceğiz. Söz mü? Söz. Hadi bakalım, Allah'a emanet ol. Hoşça kal.